Yoksulluk girdabına kapılmış köylerimiz. Arazi, rant ve oy için kurban edilen ormanlar. Bilinçsizce otlatılan meralarda beslenemeyen hayvanlar, giysisini kaybettiği için yağmur damlalarına direnemeyen, akıp giden topraklar, çamur akan dereler, çaylar, nehirler, kirletilen sularda yok olmakta olan canlılar, çoraklaşan, verimsizleşen tarım toprakları, çölleşmekte olan bir ülke, yaşam kaynağı toprakların sessiz ölümü. Tüm bu kötü gidişin acısını yüreğinde hisseden, çareler arayan iki Atatürk genci, Türkiye çöl olmasın diyerek 20 yıl önce bayrak açtılar. Aynı duyguları paylaşan, topraktaki solucanın, deredeki balığın, havadaki kuşun, halkının, tüm insanlığın yaşamına sahip çıkan, bu bayrağın etrafında toplanan siz doğa gönüllüleri. Geceli gündüzlü çalışmalarınızla, verdiğiniz güçle gururlanarak söylediğimiz çok işler yaptık. Toprağına ve yaşamına sahip çık dedik. Çıkmazsak bizi bekleyen felaketleri anlattık. Dünyamızın sadece biz insanların değil, tüm canlıların olduğunu söyleyerek sessizlerin sesi olduk. Toprağı, ormanı, merayı, suyu, yani yaşamın kaynaklarını anlattık. Evlerinin dört duvar değil, gerçekte tüm doğa olduğunu söyledik. Onlar yoksa biz de yokuz dedik. Çocuklarımızı toprakla, onun bire bin veren üretkenliğiyle tanıştırdık. Diktikleri fidanlar onlarla beraber büyüdü, orman oldu. Birlikte 10 milyon fidanla ormanlar kurduk. 700 milyondan fazla meşe palamudunu toprakla buluşturduk. Toprağı ve meraları onları koruyan yasalarına kavuşturduk. Doğal varlıklarımıza zarar veren yasal düzenlemelere yine yasalarla sahip çıktık. Haklılığımızı 170 davanın 82'sinde tescillendirdik. Vahşi madenciliğe dur dedik. Ovalarımızı, ormanlarımızı kurtardık. Doğal varlıklarımızı tehdit eden kırsal yoksullukla mücadele ederek çok sayıda kırsal kalkınma projesiyle çaresizlik içindeki köylerimize çare olduk. Yaptıklarımız sınırlar aştı, Birleşmiş Milletler Çölleşmeyle Mücadele Sekreteryası tarafından verilen Land for Life ödülünü ilk alan olduk. Toprak dedemize verilen Doğru Yaşam Onur Ödülü'yle onun izinde doğru yolda olduğumuzun evrensel platformda teyit edilmesinden gurur duyduk. Vakfımızın en büyük gücü ve değerli varlıkları siz tema gönüllüleri. Haklısınız, doğrusunuz, güçlüsünüz. Sizler doğaya gönüllüsünüz. Sizler hayata gönüllüsünüz. Sizler geleceğe gönüllüsünüz. Sizler hayatı geleceğe taşıyanlarsınız.